C M T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konuğum, yani konuğumuz e, sosyal medya olsun dedim. Çünkü şöyle görüyorum da sosyal medya tarafından yani ele geçirildik. Gerçekten ele geçirildik. Zaten bütün teknolojiler falan filan almış başını gidiyor ve biz de onlara uyuyoruz tabii. Telefondan başlasın mesela, telefon olsun, ne olursa olsun. Hani hep onların elindeyiz aslında bakarsan, beyinsel, psikoş-, psiko-, psikolog olarak her türlü onların elindeyiz. Da sosyal medyadan gidelim diyorum. Çünkü sosyal medyada, e, gerçekten, e, her istediği amaçlara uğraştılar sosyal medyada. Yani biz insanlar, e, her şeye sosyal medya, Instagram olsun, Facebook olsun, TikTok olsun. Hani bazıları tabii bazı insanların amacı farklıdır sosyal medyada ama çoğu, yani yüzde seksen oranında bir farkta, e, kötü huylardan, yani ins-, şey, m, sosyal medyayı kötü huylardan kullananlar çok var gerçekten. Ben kullanmıyorum aslında. Hani ben sosyal medya pek bende şey yok. Mesela Facebook, Instagram böyle şeyler, TikTok bende yok. Kullanmıyorum. Kullananlara da saygım vardır. Ama, e, şunu fark ediyorum ben. Bir ortama giriyorum. Herkesin elinde telefon, akıllı telefonlardan. Ve herkes o telefonlarla ya işte sosyal medyalarını takip etmeleri, onu bunu paylaşmaları beni rahatsız ediyor. Şöyle rahatsız ediyor arkadaşlar. Eskiden, e, eskiden daha farklıydı mesela. Ortam bir ortam olduğu zaman da ortamda muhabbet, muhabbet olurdu. Ortamda hep biz bize göz gözeydik. Şimdi öyle değil mesela, oturmuş telefonlar oynar. O he he der, dinliyormuş gibi hareket yapar ama dinlemez seni. Çünkü o akıl başka yerde. Bilmiyorum yani ben, ben karşıyım yani şöyle karşıyım. Ee, gerçi suç sosyal medyaya ortaya çıkanlara değil, suç biz insanlıkta bunlara gerçekten aldanıp da hani daha fazla yüklenmek ve kendin, yani kendini insan kendini kaybetmiş yani. Gerçekten insan kendini çoğunlukla kaybediyor arkadaşlar. Sosyal medyadan tanıştığıyla birlikte olanlar mı dersin? Sosyal medyadan işte onu görüp de bunu isteyen mi dersin? Yok ben öyle niye yapamıyorum, o yapabiliyor da. Ya bunlar hep yanlış. Yani sosyal medyada ben zaten şuna zaten hep karşıyım. Kim olursa olsun hani sevmediğim şeydir benim için. Ben bir şey yapıyorsam ben bunu neden paylaşayım ki sosyal medyada beni milyonlarca kişiler takip edip de görsün. Yani ne alakası var? Ben kendim yapıyorsam kendime yapıyorum. Bunu dışarı yansıtmak veyahut da göstermek için bir şeyim yok, amacım yok. Mesela benim düşüncem böyle ama çoğumuz öyle değiliz. Çoğumuz bir şey yaparken bile ne, e, millete, e, tanıtmak, göstermek amacıyla yapıyor ki bunu sosyal medyada dağıtsın.
bir nokta bir, birinci sorun bu. İkinci sorun derken işte sosyal medyada çabuk tanışmalar, çabuk işte böyle şey yap, aldanıp da aldatılmalar. Yanlış. Yani ben bunu da doğru bulmuyorum. Şimdi eskiye ya eskiyi düşünerekten gidersek, yani tabii ben şimdi tam ben de bilemem ama duyduklarımızdan, babamızdan, dedelerimizden duyduklarımızdan altmışlı yetmişli yıllarında olsun insanların sevdiği kişileriyle işte zar zor da olsa mektuplaşma olayları, gurbetçiler olsun işte mektuplaşma veyahut da görüşmek için yani, yani kendi sesini duyurman için göz göze gelmen gerekiyordu. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi öyle değil. Şimdi istediğin yerden istediğin kişiyi çağırıp şey yapabiliyorsun ayağını zaten. Zaman da böyle bu yüzden hızlanıyor zaten işte bizim için de. Dünyanın bir nevi sonu diyelim arkadaşlar. Ee, benim çocukluğuma gittiğim zaman ben, benim çocukluğumda mesela ben şöyle on yaşlı, sekiz yaşlarındayken komşular, komşu arkadaşlarla mesela, komşularımızla gerçekten çok güzel vakitler geçirdik. Hiç unutmam yani. Sabah kalkardık mesela, kalktığımızda, kahvaltımızı yaptığımızda direkt zaten her komşu arkadaşına, komşularımızdan biz birbirimizin kapısını çalardık, hadi dışarı çıkıyor muyuz? İnanmazsınız saat dokuzda, sabah dokuzda onda dışarıda bulunuruz. Akşam saatlerine kadar. Yani bahsettiğim olay da hafta sonları tabii, okulların olmadığı günlerde. Haft- e, akşama kadar arkadaşlar. Akşama da dışarıdaydık. Ortam vardı yani. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi ortam telefon. Yani akıllı telefonlar, icat edilmiş teknolojiler, sosyal medyalar, artık bunlar var. Yani önümüzü kesen şeyler bunlar. Her şeye, her istediğin gibi her çabuk, yani çabuk da ulaşabiliyorsun tabii. Ya dünya kolay bir hale almaya başladı. Ama sonumuz hayırlı olsun diyorum. İnşallah da hayırlı olur her şeyin, herkes, herkes için geçerli. Ben dikkat edin derim yani arkadaşlar, sosyal medyaya ben karşıyım. Sosyal medya kullananlara da saygım sonsuz dediğim gibi. Hiçbir şekilde şeyim yoktur ama ben sevmedim, sevmeyeceğimi de, seveceğimi de sanmıyorum yani, sevmem de zaten. Ee, kullanmıyorum dediğim gibi. Çünkü ortam olduğu zaman bir ortamda arkadaş, hani ortam olsun, aile ortamı olsun, artık herkes bunu biliyor zaten ya. Sokakta gezdiğin zaman telefon elinde olmayan belki de yüz kişiden üç kişi görürsünüz. Yani doğruya doğru yani. Herkesin elinde bir telefon, telefonla işte sosyal medya takıntısı olduğu bulunduğu yere o anında çekmeler. Ben doğru bulmuyorum. İnşallah da bunun bir sonu gelir diyorum. Zaten dünya öyle bir hal almaya başladı. Robot dünyası. Her şey robotlaşıyor da zaten. Ha, Çinler çıkardı zaten. Bir Sofya Mofya bir şeyler var. Mesela. Hepiniz biliyorsunuzdur bunu.
Geleceğimize hayırlı olsun. Hani hayırlısı olur inşallah her şey. Yani dünyanın sonu yakındır diyorum ben arkadaşlar. Dünyanın sonu yakındır. İnşallah olmaz. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sosyal medyada her şeyi bozuyor. Yani sosyal medya gerçekten her şeyi bozuyor. Facebook'a girip de paylaşımlar. Ben bunları doğru şey yapmıyorum. Ben, bana göre değil yani arkadaşlar. Ben onun, ben gezdiğim yerde, gittiğim yerde bunu ben yani e, sosyal medyada beni takip ediyorlarsa bunları veyahut da milyonlarca insana duyurmak zorunda değilim. Ve duyuranlar da zaten e, bir hayal dünyası veyahut da oyun dünyasının içinde kendincesi. Çünkü budur, bu doğrudur. E, herkes kendisi için bir şey yapmıyor artık. E, ben bunu yapayım ki bunu göstereyim amacıyla gidiyor çünkü. Doğru değil. Ee, İnşallah düzelir diyorum ama hiç pek sanmıyorum. Çünkü bu bir virüs gibi hepimizi kaplamış yani bir örümcek ağası gibi üstümüzden kaplamış zaten. Ne diyeyim, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Beni takip ederseniz sevinirim. Bugünkü gündemim sosyal medyaydı. Tabii bir başka videolarla tekrar beraber olacağız. Bay bay arkadaşlar.